Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, kesili aletlerde şeyleri izleyeceğiz. E, hem de burada iki bin like gelmesi istiyorum. İşte dur yazayım. Lan şeyler. Tamam. Şimdi burada bir yerde olması lazım. Parçalanan şeyler. Bunlar ne açıyor ya? Dur parçalama. Parçalama. Ya. Makinesi. Makinesini açıyoruz. Ve bunu açıyoruz. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar bu, ta, bu çocuğun adını biliyordum. Adını unuttum.
Ne olur bunu seçeceğiz arkadaşlar.
İzleyelim.
Öncelikle bok gibi düşüyor.
Onun sesini duymayın. Tek
Ve ben bu aktifleri düzeltmem gerekiyor.
hep küfür ediyor ama ben tek filmini izliyorum arkadaşlar.
Bana güzel böyle güzel içerikler, video fikirleri yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi
Yazmayın arkadaşlar, ben bu çocuğu sevmiyorum. Siz de sevmezsiniz inşallah.
insan el ezilirse ne olur bunu videomuza geçeyim.
üç bin like için size bunları izliyorum.
Şimdi geldim, evet. Şimdi e, etlerden arkadaşlar insan el yapacaklar sanırsam, bilmiyorum. Oha. Arkadaşlar bu arada videoyu hiç izlemedim. Yemin ederim hiç izlemedim. Sadece thumbnail'ini gördüm. Ee, videonun başında warning falan yazıyordu. E, direkt arkadaşlar indirdim ve şimdi direkt çekiyorum videoyu. Umarım güzel bir şey çıkar. Abi çok gerçekçi yap yapmamışlar.
Ab- Abiler e, bu gerçek elden daha sert arkadaşlar. E, size söyleyelim. Gerçek elden daha sert.
Bu da kemikleri. Şimdi onları yapıştırıyorlar.
Arkadaşlar bu gerçekten elden daha sert. Yeminle ederim. Bize amcam amca söyledi.
Nasıl yapacaklar?
Buradaki amca.
Yapışlarını koymasını da gerçekten güzel olmuş bence. Tamam. Oha. Oo. Kemikleri oraya yerleştiriyor. Efsanesin. Kemikler nasıl bir sonra çıkacak? Abi çok uğraştırır lan bu cidden. Bu arada tamam konuşmuyorum. Tepki videolarında konuşmayı hiç
Evet konuşma. Şu arkadaşlar gerçek elden daha sert yapıyor.
Ne abi çok şey.
Gerçek elden daha sert.
Oha. Oha.
Gördünüz mü?
Abi adamlar bildiğiniz sistem düzenek yapmışlar lan. Bayağı bayağı hoş.
İbo, geldin mi oğlum?
Şimdi o yer geldi. Elini koyma zamanı geldi. Bakalım nasıl olacak.
Bak arkadaşlar gerçek elden daha sert.
Başlamaya çalışıyor.
Arkadaşlar bizim elimiz koysak ölürüz biz.
Oo.
Elimiz gider yani.
Abi.
Bu gerçek elden daha sert. Bir de yeminle.
Şimdi bir tane daha yapıyorlar. Yok lan şey, farklı bir kamera açısından çekiyor. Abi çok rahatlatıcı değil mi lan? Ben bunu rahatlatıcı video mu yapsam acaba başka?
Arkadaşlar çok güzel şat şat sesler çıkarıyor.
O ne lan? Ha tamam, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar acaba gerçek insan eli böyle ezilseydi ne olurdu? Gerçekten çok merak ettim şu anda. Çok merak ettim. Kendi elimi koyacağım oraya. Şaka yaptım. Aslında bir gün böyle bir deli gelir abi oraya elini sokar. Çok manyak olmaz mı? Şaka yapıyorum. Çok merak ettim ama gerçek insan eli girseydi. Lan geri çıkıyor. Oha, bunun geri çıkma özelliği var mıydı lan, yeni öğrendim. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Başka gerçekten çok dediğim gibi e, yorumlar kısmında arkadaşlar bana güzel içerikler video fikirleri
Ya bu kadar mıydı? Bakın burada da yazıyor. İnsan parçalama.
kendinize bakın çünkü bu aralar gerçekten içerik bulamıyorum artık.
Makinesi sokma. Gerçekten arkadaşlar bu.
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün, evet bugün sizlerle beraber harika videolar Bakacağız.
Bu, bu adamı seviyorum ben.
Gerçekçi insan elinin parçalama makinesinde kesildiğini ve eğer gerçek bir insan elinin oraya girerse gerçekten ne olacağını göreceğiz.
Bunu bir dike atalım.
Harika videolar var karşımızda şu anda. Hepsini de siz yolladınız. Adamsınız lan. Adamsınız lan. Adam! Kralsınız oğlum. Hepiniz adamsınız lan. Adamsınız lan. Hepiniz var ya. Teker teker. Evet. Dur eski halime döneyim. Tamam. Biraz abarttık <laughs> olayı ama olsun bakalım. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir kere kendi rekorumuzu kırdık.
Hadi bay bay arkadaşlar. Çok yordum sizi.
İkinci kez kendi rekorumuzu kırdık.
Bay bay.
Şimdi üçüncü ve